Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sodalı kek tarifim var. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. Çırpma kabıma üç adet yumurtamı alıyorum. Kek kalıbınız büyükse siz dört adet yumurta ilave edebilirsiniz. bir su bardağı toz şekeri karıştırıp köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Ve bu kıvama geldikten sonra bir su bardağı sıvı yağımı ve bir şişe sodayı ilave ediyorum. Tekrar çırpmaya devam ettim. Ve şimdi de arkadaşlar iki buçuk su bardağı unumu, bir paket vanilya ve kabartma tozumu ilave ediyorum. Ve birkaç dakika kadar daha çırpmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bakın kıvamı bu şekilde. Ve son olarak da içine çikolata parçaları ilave ediyorum. Unlamış olduğum çikolata parçalarını karışımıma ilave ettim. Siz damla çikolata da kullanabilirsiniz. Ve daha sonra yağlamış olduğum kek kalıbıma ilave ediyorum. Ve yüz seksen derece fırında arkadaşlar kırk dakika pişirdim. Evet, kekimiz gayet güzel pişti. Görmüş olduğunuz gibi servise hazır arkadaşlar. Oldukça kolay ve lezzetli bir kek tarifi. Yapan arkadaşlarımın ellerine sağlık diyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.